Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye operasyonu yaptı. Şehri kana bulayacaklardı. Hain teröristler kıskıvrak yakalandı. Değerli izleyenler, Konya'da bombalı eylem hazırlığındaki terörist yakalandı. Emniyet Genel Müdürlüğü Başkanlığı koordinesinde Diyarbakır ve Konya İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda Konya'da P K K K C K terör örgütü mensubu bir kadın terörist eylem hazırlığı içerisindeyken yakalandı. Hakkında P K K K C K terör örgütü içerisinde İran'da sözde özel kuvvet olarak faaliyet gösterdiği ve iki bin yirmi iki yılı içerisinde sansasyonel eylem yapmak amacıyla yurt içine geçtiği şeklinde bilgiler bulunan X Veza Lilav Kod adlı Gülda Bebek isimli örgüt mensubunun Konya Meram ilçesinde bir ikamette gizlendiği ve örgüt üst yönetiminden eylem için talimat beklediği teslim edildi. yirmi üç Şubat günü akşam saatlerinde yapılan operasyonla yakalanması sağlanan örgüt mensubunun saklandığı adreste yapılan aramada bir adet dokuz milimetre tabanca ve bu tabancaya ait iki adet şarjör, otuz bir adet şarjöre basılı vaziyette fişek, bomba yapımında kullanıldığı bilinen bir adet lehim makinesi, bir adet ampermetre, bir adet mini elektrik motoru ve motora bağlı elektrik devreleri, üç adet küçük tüp başlığı, iki adet küçük ampul, muhtelif sayıda pil bloğu ele geçirildi. Bombalı eylem gerçekleştirmek üzere son hazırlıklarını yaptığı anlaşılan örgüt mensubu yakalanmasaydı, geçtiğimiz aylarda İstanbul Taksim'de yaşanan eyleme benzer bir eylem gerçekleştireceklerdi. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar bir arada olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.